Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizler için Trakya'da bir iki günlük geziye çıktık. Bulabildiğimiz kadar kümes bulacağız. Görüntüleyebildiğimiz kadar güvercin, eğer tavuk çeşitleri görebilirsek, eğer bulabilirsek, sahipleri de hafta içi olduğu için belki sahiplerine ulaşamayız ama ulaşabildiğimiz olursa tavuklardan da çekim yapacağız. Bugün daha önce kendisine kanat posta beslediğim dönemlerde bir kanat posta hediye etmiştim. O abimin kümesine geldik. Kendisi İstanbul'da. Kümesinde ne var bilmiyorum. Şu anda içeri beraber bakacağız. İçeriden yavru sesleri geliyor. Bildiğim kadarıyla kanat postaları vardı. Baska da getirmiştim demişti ama nasıl baskı getirdi, ne tarz baskı getirdi bilmiyorum. Şu an köydeyiz arkadaşlar. Yani burada herkes böyle bir yerde yaşamak ister. Açıkçası biz İstanbul'da yaşadığımız için şöyle oğlumdan etrafı size göstermesini isteyeyim. Değişik değişik bir tavuk ırkları da var. Tavuklardan fazla anlamıyorum ama değişik değişik tavuk ırkları var. Burada ördekler falan var. Burada da değişik bir tavuk ırkları var. Şöyle şurada bir tavuk kümesi var ama burada da paçalı Ayam Cemali diyeceğim ama Ayam Cemali değil bu tamamen. Bu kırık herhalde. Bir siyah tavuk var. Ayam Cemali'yi biliyorum. Simsiyah oluyor her tarafı. Bu paçalı falan değişik bir ırk. Gel kızım bakalım gel. Gel. Böyle güzel bir tavuğa benziyor ama. Gel, gel kızım gel. Gel bakalım. Değişik bir ırk arkadaş. Bunlardan da öğreneceğiz de bu tavukların ne olduğunu. Şimdi beraber bir kümese girelim bakalım. Kümeste neler varmış bir görelim. Şöyle gel oğlum. Kapatalım kapıyı. Arkadaşlar kümeste yok yok. Kümeste yok yok maşallah. Gel bakalım sen de bu tarafa. Şöyle şu tarafı gösterelim. Bol bol kanat postalar var. Mavi kanat postalar var. Ben kendi verdiğim dişiyi bulmak istiyorum. Evet, kendi verdiğim dişi burada. Gel bakalım. İki avuçla yani inanın yarışa girse yarışabilecek kanat postalardan boy post olarak şöyle göstereyim sizlere. Maşallah. Bu benim de şimdi kendisine hediye etmiştim. Bir tane aynı bu boylarda bir erkeği vardı ama ilk erkeği hangisi onu seçmeye çalışacağım. Evet, baba da burada. Onu da gördüm. Daha önceden de gelmiştim buraya çünkü.
Bayağıdır gelmiyor herhalde arkadaş. Kümes bayağı kuşlu olmuş. Şöyle baba, bu Elif'le İstanbul'da beraber almıştık bunları. Şöyle <laughs> iki avuca sığmıyor arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim size kanat postayı. Bir tane Elif var kuyruğunda. Oradan tanıdım bunu. Çünkü aldığımızda beraber almıştık bu mavi kanadı ona. Şöyle arkadaşlar maşallah. Yani baya baya tavuk gibi, Allah nazarlardan saklasın. Ama kendisine de daha önceden söylemiştim. Yani besliyorsan bir kümeste İstanbul'da olduğundan dolayı sadece bir ırk besle diye. Burada bakıyorum baskaları da koymuş ama baskalar bir tane postayla eşlenmiş. Bir posta kırığı baska da var yani bir çift burada. %99 bir tane postayla eşlenmiş bir tane baska. Ondan dolayı böyle olmuş. Baskaları da var. Güzel baskalar da var. Muz baskaları var. Sabuni baskalar var. Şöyle bir tane de kara kanat tutayım sizin için. Ay maşallah. Hayvanlar elde durmuyor arkadaşlar. O kadar büyük ki zapt etmesi bile zor oluyor. Maşallah. Yani dışarıdaki tavuklar kadar aşağı yukarı. Evet arkadaşlar bir tane de kara kanat posta tuttum. Ama tutamıyorum hayvanı. Dışarıdaki tavuklar kadar büyük. Maşallah. Yani gerçekten de yarışa soksa bu kuşları yarışlara girecek kadar. Şu kafa avuç çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani şöyle daha net anlaşılır belki. Avucumu tamamen açıyorum. Bir karış hayvanın göğsü bir karış geliyor neredeyse. Bunu böyle salalım. Burada o kış ayında yavruları da var maşallah. <laughs> Ersin abimiz buraya bayağıdır gelmiyor anladığım kadarıyla. İçeride 30-40 tane. Şöyle göstereyim, güneş alıyorsa oradan. Muz baskı arkadaşlar. Kafa yapısı da güzel maşallah. Bir tane daha kardeşi var.
Köy yerinde hayvanlar biraz daha sağlıklı oluyor nedense. Bir çift muz baskası var. Maşallah. Şurada da ufak yavrular var. Bunlar kanat posta yavruları. Tanırım onları. Evet. Bunlar kanat posta yavruları. Bir tane daha var. Maşallah. Evet, burada çekimi yapmış olalım. Ersin abinin de kümesten haberi yoktur. İstanbul'dan bizi seyrettiğinde kümesinde neler var neler yok görmüş olsun. Bir tane mavi akbaş. Biraz koyu vermiş. Şimdi anneleri babaları hangileri bilmiyorum. Burada mavi akbaş da göremedim gerçi ama %90 sabuniler var. Sabunilerden çıkma bu maviler. Evet, bir tane mavi var yavru kızması. %90 sabunilerden çıkıyor bu mavileri bunların. Mavi akbaş. Evet, burada babası burada sanırım aşağıda. Bir tane daha var. Mavi akbaş göremedik, aşağıdaymış ondan dolayı. Evet, bir çift mavi akbaş var. Bir çift mavi akbaş var. Ama koyu mavilerden arkadaşlar. Dur oğlum, dur, dur. Kafa torpak gibi. Böyle. Maşallah. Yerine koyalım. Bir tane yavrusu var. Bir tane de yumurtlamışlar. Burada da kanat posta. Oo maşallah. Gel bakalım şöyle bir, şurayı bir göster bakalım. Burada da kaldırmayalım, rahatsız etmeyelim onu. Şöyle bir yakınlaştır da orada da bir çift yine kara kanat postalardan var. Şöyle bir sabunlarına bakayım. Muzlarına da bakalım. Ay maşallah. Gel bakalım oğlum. Bu da muzlardan arkadaşlar. Evet. Muz bir tane dişi. Bunun da gene kafa çok güzel. Kesmesi çok güzel. Maşallah. Ama diyorum ya arkadaşlar. Yani eğer şayet burada değilseniz, yani kümesinize hakim değilseniz kesinlikle iki çeşit ırk beslemeyin. Çünkü yani burada şahit oluyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi şöyle gel bakalım.
%99 mavi kanat postayla bir tane baskadan çıkma bir tane baska görüyorum zaten mavi. Ya ondan ya sabunlu baskaları kırmış mavi kanat postalar. Yani yazık günah arkadaşlar. Bu kadar güzel kanat postalar, baskalar da çok güzel. Ama işte burada değilseniz, eğer kümesinize hakim değilseniz kesinlikle iki tane ırkı bir arada beslemeyin. Çünkü Ersin abim kendisi burada değil, İstanbul'da. Burada babaları bakıyor. Sadece yem atıyorlar. Babaları da kuşlardan anlamıyor. Sadece yem atıyor. İstanbul'da kendi yeri yok. Köyde bakıyor. Kuş sevgisi de böyle. Ayda bir de gelse, 2 ayda bir de gelse, 3 ayda bir de gelse İstanbul'da uçuramıyor ama köyde bayağı bir kümes yapmış. Büyük kümes. Çok da güzel postaları var. Kanat postaları çok iyi biliyorum. Baskaları bilmiyordum ama çok da güzel baskalar almış. Muz baskaları var. Bir tane kara almış. Gel bakalım şöyle. Dur, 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 dur. Bir tane kara baska var. Kuşlar da çok ürkek. İnsan görmediğinden dolayı. Maşallah. Ayaklara kadar beyaz bir kara akbaş. Şurada bir sabuni var. Şurada güzel bir dişi gördüm. Kafa şu erkek. Bu da arkadaşlar kırma baska. Yani muz baskı ama kafayı görüyorsunuz. Kafa maşallah çok güzel. Yanakta bir çıkıntı yapmış sadece. O da olmasa çok tatlı bir erkek olacak. Ama çok hafif bir çıkıntı yapmış. O çok önemli değil. Yavrularda %90 burada gördüğüm yavrular onların kendi yavrusuysa onları vermemiş yavrularda. Şu mesela yakalayabilirsek bu kızma bir dişi. Bu hayvan %90 bu muzların yavrusundan. Yavru da vermemiş onu. Yavruda çıkıntı yapmamış yani. Maşallah. Çok güzel vermiş yavruyu. Allah nazarlardan saklasın diyelim. Ersin abimi aradık. Kümesini çekebilir miyiz diye. Zaten gidemiyorum bayağıdır. Çekiç olmazsa kuşlarımı da göreyim dedi. Ne var ne yok diye. Şimdi onu da arayacağız tekrar. Kümeste ne var ne yok diye söyleyeceğiz hepsini tek tek. Biz kümese girmeden izin aldık. Dedik kümese girmedik daha. Girmeden önce bir izin istedik kendisinden. Sağ olsun bizi de kırmadı. Kendisi burada yok ama. Şöyle gel Berkay. Şu baba erkek nerede?
Gel bakayım oğlum. Bu sefer de şu baba erkekle benim bir fotoğraf çek. Şöyle. Şöyle salalım. Şöyle kuşların hepsini bu tarafa bir arkalayalım. Size gösterelim. Ondan sonra gel bakayım kızım. Aferin size. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben buna İSTANBULLUNUN köyde unuttuğu hazine diyorum. Gerçekten de hazine gibi maşallah. Kümes birçok insanın hayal edemeyeceği kuşlardan var. Yani postalar olsun, baskalar olsun. Gerçekten de çok güzeller. Maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Arkadaşlar bugün sizler için Trakya'daydık. İnşallah bir iki gün buralarda olacağız. Daha değişik kümesleri çekim yapma şansımız olabilirse, arkadaşlarımız müsait olabilirse hafta içi bulabilirsek tekrar devam edeceğiz. İnşallah kanala abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın. Böyle güzel kümesler, böyle güzel kuşlar, değerli bilgiler, değerli ustalardan bilgiler almaya sizler için devam edeceğiz inşallah. Kanala abone olup yorumlara ne tarz videolar çekmek istediğimizi de yazabilirsiniz. Oradan da nasıl video istediğinizde de ulaşabilip o tarz videolar da çekebiliriz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.